Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte arkadaşlar. Böyle bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu belki bilenler vardır. Böyle arkadaşlar seri yaptığınızda zaten bazıları giriyor. Adam nasıl sokuyor ya? Aa! Ben hep aynısını yeter ama. Yes, birinciyim. Ya bu kolay. Nasıl ya? Yes. Adam da zaten buradaymış. <laughs> Yes. Oha ya, şansa bak. Top altında durdu. Abi. Şuraya girişti. Giriyorsan gir şuraya bak, deli etti beni. Girdi, yes. Bak ben gelince adam atıyor işte. Gir işte. Yes. En zor yer bura. Abi gir. Nasıl ya?
Ben şu anda adamınkine odaklandım. Hay anasını. Yes, tamam. Bak ama sinirlerim bozulmaya başladı benim. Yes, tamam. Buna sokan kazanıyor. Basket atan. Benim küfür edeceğim ama. Yani. Nasıl TNT yedi? Gelmez. Yes, tamam. Girdi. Adam buraya gelir gelmez atıyor. Bu sefer de ben attım. Bu ne ya? 12'ler bana geliyor. He, ikisini zaten kazanıyor. Yes, tamam. Hay anasını ya. Yes. Yes. Kazandım. Üstündeki bardağı mı devireceğim? Ha, şöyle yapmam lazım. Onu devirdim. Yes, girdi. Adam nasıl zıpladın be. Oha, direkt düşürdüm lan. Ve direkt de basket attım. Yes. Bir de üst. Aa bak. Benimki hep böyle oluyor. Top oraya takılıyor. Burada niye TNT yok? Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yes. İşte bu kardeşim. Akıllı olacaksın, adam olacaksın.
Girmesin. Tabii onunkine dedim yes. Son anda attım. Yes, bana da son anda. Bu kolay. Harbi diyorum, bu kolay. Ama adam geçti. Abi öbürüne sokacaksın. Öbürüne basket atmayacaksın. He? Basket basket. Oy basket. Yes. Attığım top ona girdi. Keşke direkt TNT'ye gelsin. Oyun kastığından belliydi zaten basket attım. O kadar iyi basket atıyorum ki. Gir yes. İşte bu kardeşim, adam olacaksın ha. O üstteki sokmam imkansız ama. Öbür yerdekine de sokmam imkansız. Yes, ona soktum. Hadi bakayım. Gir. Gel. Abi adam geçti. Ben hala geçemedim. Abi o... Bak sinirlerim bozuldu. Gelirken atacağım. Atamadım. Adam kesin geçecek şimdi bak. İyi bakın. Adam şimdi geçecek. <laughs> Yok, daha girmez. İmkansız arkadaşlar, daha girmez. Yok. Aa, girdi. Hop. Uy, neredekini soktum. Yes be. Gelir gelmez. Yine bu tarzdan. Abi bana verme onları. Sen gol at. Girmesi lazım. Yes. Yes be.
Adam nasıl yaptı şimdi onu ya? Tamam, ben de yaptım. O girerse çok iyi olur diyecektim. Geliyorum şimdi oraya, dur sen. Bam. Abi ama yes. Nasıl ya? Bir daha yapacağım. Ama bu seferkini tekte geçeceğim. Abi yeter ama bak. Kaç top attım kim bilir. Bak sizin havlama seslerini duyabiliyorsunuz galiba. Ya da video gelmiyor olabilir. Ama benim kulağıma geliyor. Arabayı da duyuyorsunuz. Ara gaz verip duruyor. Yes. İşte bu kardeş. Kapayt. Aa, onlar değişik. Ben de diyordum sağ sola nasıl atılıyor. Abi o değil. Hoppala. Hadi. Abi gir artık. Çıldırıyorum. Ama yeter bak. Ama. Anasını. Yes. Bam. Seniz o giriyormuş. O bardağı mı düşüreceğim bir de? Tam düştü. Yes. Geçtim. Her yeri geçerim işte böyle. Hop bam. Bak tek de hoppala.
Keşke havadaki topa çarpı falan girse. Nasıl ya? Ne diyorsun ya? Allah aşkına. Abi daha oyun yükleyemem, yeter. Ama hadi. Abi ama yeter ya, yeter ya. Abi yeter. Şey arkadaşlar girmiyor ya, sinirlerim bozuldu. Hoppam. Tamam anladım. Hoppam. Sokmadı, yeter ya. <laughs> Gidi aldı götürdü. Allah Allah. Allah Allah. Hayal gücünüz ya. Evet, tek yaptığım şey arkadaşlar burada ekrana dokunup topu atmak. Sıkıcı bir oyun değil. Siz de yükleyebilirsiniz. Zaten oyunun ismini başlıktan görüyorsunuz. Oyunun ismini yazıp oynadım yazmışımdır. Hep öyle yazarım. Neden bilmiyorum. Tamam, bu sefer de ben girdirdim. Ama hadi bak gir. Yes. Oyunu oynarken reklam çıkar mı ki acaba? Bir kere PUBG'de çıktı, öldüm. Reklam çıktı, PUBG'de öldüm. Size hiç öyle oldu mu? Yorumlar edin. 15 dakikayı geçerse bu arada bir şey olmaz. Yüklerim videoyu yine de. Bu bölümde geçelim, ondan sonra bitireyim. Yes, TNT'ye de geldi. Yes. Bam. Yes girdi.
Yes be. Ama çok sesin var reklam. Bu ne ya? Klavyeden ne anlıyor acaba? Neyse, bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara yazın ne videosu çekeyim. Burada zaten görüyorsunuz oyunlarımı. Hangi videoyu çekeyim yazın. Böyle. Video attıkça ama hiç kimse izlemiyor. Ve like atmıyorsunuz. Like atın. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen bakın. Lütfen like atın. Lütfen. Ve beni Instagram'dan takip edin. Instagram ismim GKDNLZ11 yazın. Kral Ejderha diye çıkar. Yanında da böyle bir iki şekil var. Neyse, o zaman görüşürüz. Bay bay.